Ki sevgilini geri kazanmanın en kolay yolunu öğrenmek istiyorsun. Bu videoda bu yoldan bahsedeceğim. Fakat buna geçmeden önce bu videonun altındaki abone ol butonuna tıkla, yanındaki zile bas. Çünkü bu şekilde eski sevgilini en hızlı, en garantili şekilde geri kazanmayı öğrenebilirsin. Ve aynı zamanda tüm videolarımı direkt izleme şansını elde edebilirsin. Evet, bunu da söyledikten sonra direkt mevzuya geçeceğim. Eski sevgiliyi geri kazanmanın en kolay yolu ne? Çok zor bir yolu da var. Belki bu yolu şu anda yürümek istiyorsun. Senden ricam, eğer bu zor yolu yürüyorsan hemen vazgeç. Nasıl bir yol? 7/24 onu düşünmek. Sürekli onu ikna çabası içinde olmak. Bütün her şeyi ona bağlamak. O gelirse mutlu olabileceğim, o gelmezse mutlu olamayacağım şeklinde yaklaşmak. Ve ondan medet ummak veya ona muhtaç olmak, bir muhtaçlık psikolojisi içinde olmak en zor yol. Ve bu yol tamamen ona bağlanmış bir yol, farkındaysan. Yani o gelirse iyi hissedeceksin, gelmezse kötü hissedeceksin ve mahvolacaksın. Dolayısıyla 7/24 kısır bir döngünün içinde çok ama çok zorlanırsın ve bir sonuç almak noktasında da gerçekten maalesef o sonucu almak çok ama çok zor bir şey olabilir. Peki kolay yol ne? Kendi içine dönmek. En kısa zamanda aşk acısını nötr hale getirmek. En kısa zamanda aşk acısını yenmek. En kısa zamanda olayı kabullenmek. Bu baştan zor gibi gözükse bile aslında en kolay yol. Neden? Bunu yaptıktan sonra onunla ilgili 7/24 düşünmek, sürekli her şeyi ona bağlamak ve bir türlü psikolojiden kurtulamamak diye bir şey olmuyor. Bunu yaptıktan sonra ciddi anlamda kendi iç huzurunu yakalıyorsun ve eski sevgiline de tam güzel olan da o, en mükemmel sinyalleri bu şekilde verebiliyorsun. Yani eski sevgilin onun arkasından koşana değil, onun arkasından koşmayana, kendi değerini bilmeyene değil, kendi değerini bilebilene geri gelecektir. Eski sevgilin senin olabilecek en iyi versiyonuna geri gelecektir. Yani senin şu anda eğer kendini bir hissediyorsan o hissiyatın ona çarpman gerekiyor. Yani şu anda bir kere mutlu olabiliyorsan 10 kere mutlu olabilirsen. Yani eski sevgilin güler yüzüne, yani kolay çünkü gülerek kazanıyorsun. Diğer tarafta ağlayarak kazanamıyorsun. Üzülerek üzülüyorsun, üstüne kazanamıyorsun. O yüzden zor yol. Kolay yol gülmek, mutlu olmak, enerjisi yüksek olmak, bu acıları aşmak, en kısa zamanda aşmaya çalışmak. Bu yol hem insanı iyi hissettiriyor, hem dışarıda gezmeyi, arkadaşlarınla zaman geçirmekte zevk almayı, gerçekten kendine gelmeyi başarabiliyorsun. Hem de üstüne üstlük onu geri kazanabiliyorsun. Bu sebepten dolayı çok kolay bir yol. Ben bu bağlamda bunu nasıl yapabileceğimi bilemiyorum Sinan Bey. Çok karışık kafam.
Çözemiyorum, kötü hissetmekten kendimi alıkoyamıyorum bir türlü. Sürekli olumsuz düşünceler içindeyim diyorsan, senden ricam bu videonun altındaki linke tıkla ve ücretsiz olarak 15 dakikalık görüşme sağla benimle. Ve bu görüşmede seninle şu anda hangi noktada olduğunu, bundan sonra neler yapabileceğini görüşelim. Bu şekilde de ciddi anlamda ilerleyebilirsin en kolay yolu bulmak adına. Ben bu konuda danışanlarımla ilgili biraz seçiciyim çünkü herkesle çalışmak isterdim ama maalesef herkesle çalışamıyorum. Ama yine de 15 dakikalık görüşme için bana yaz. Sana 4 tane sorum olacak. Bu soruları yanıtladıktan sonra seni yönlendireceğim. Umarım seninle görüşme imkanımız olur diyorum. Bu videoyu beğendiysen beğen butonuna bas. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Görüşürüz. Kendine iyi bak.